Evet, ben şimdi bir Roblox'a gireyim. Hangi oyun oynasam? Korkunç palyaço ha? Güzele benziyor. Ama ben bunu tek oynamayacağım tabii ki de. Kim gelsin arkadaşlar? Tabii ki de Semih gelsin. Semih'i çağırıyoruz. Tek tek bom.
Merhaba anne, beni mi çağırdın?
Tabii ki de seni çağırdım oğliş. Korkunç palyaço oynayacağım ve sensiz oynayamam. Buralarda ben korkarım. Bana yol göster. Bütün bakları bana söyle. Tamam mı?
Tamam olur.
Tamam olur dedi. O halde başlıyoruz evlat. Ben yine Salih'in hesabından giriş yapacağım arkadaşlar. Ve korkunç palyaço.
Ben çok.
Bu da öyle garip garip gülüyor ya, şey gibi, korkunç pizzacı gibi değil mi? Korkunç pizzacı mıydı? Dün oynadığımız arkadaşlar. Evet, bu videoyu da yine sonuna kadar izlemeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Videonun başından like atıp abone oluyorsunuz. Sizleri çok seviyoruz.
Bak.
Başlıyoruz. Bir gene başladık. Hey biletçi amca, biletimizi verip biz bu trene binebilir miyiz? Korku treni, korku treni.
Bedava gir. Ama istiyorsan al.
Bedava. Neyse şuradan yine biletimizi verelim de öyle alalım.
Bunda o arada o trene binemiyoruz.
Yerlerimiz hazır. Oy.
Çalışmıyor çünkü burası kopuk.
Checkpoint. Evet. Burası kopuk. Tren rayları gitmiş diyecektim.
Yanında da bir yer var.
Yandım.
Hadi ben geçeyim.
Lavlar gitti, yaktı beni arkadaşlar. Evet, gidiyoruz. 1, 2, 3.
Hop hop.
Güzel. Hop zıp. Semihcik beni ileride bekleyebilir müsün oğlum? Eh, beklemiş bile. Aferin benim oğluma. Şu balonları yakalayamıyoruz mu ya?
O tam sona gelince patlıyor.
Ya ne oluyor sonunda? Ay düşüyordum.
Puruf diye.
Ay ya.
Aha, korkunç palyaçonun ağzı orası.
Belli oluyor dişlermişler.
Ama sanki çikolatalı dondurmaya benziyor.
Ay.
Hadi ben geçtim.
Dişler onlar, dişler, diş kökleri.
Ne? Önceden bu oyunu oynarken çok şey dondurma sanardım ben bunları.
Ops. Ops, mavi.
Dondurma.
Kırmızı ve demir geçtim.
Demir.
Anneş beni bekle orada.
O arada korkunç palyaço ne yemiş ya?
Ops. O cookie güzel.
Maşallah.
Hadi bakalım.
Yok artık bunu da yemiş.
Dur dur dur. Ya.
Yok artık.
Güzel. Ya.
Ya sen yandın, ben de yandım.
Tamam, bir şey olmaz. Devam ediyoruz. O evet duruyor. Birkaç tane atıyor. Ya geç kaldım ben. Geç kaldım arkadaşlar.
Ya.
Devam.
Devam ki.
Devam ki. Güzel. Bak pat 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 durdu. Dur dur Semih dur bence. Ben duruyorum.
Ben önce
Şimdi gittim. Hiç acelem yok. Aa Semih ayakkabın kaldı oğlum. Öyle acele şöyle koştura koştura gidersem. Bak ben artık sütten ağzım yandı.
bekle beni.
He, üçüncüye temkinli gidiyorum. Neyse seni bekleyeceğim. Biraz buralarda gezelim mi? Lay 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 lay. Ama güya korkuluk var sözüm ona. Korkuluk bizi koruduğu yok. Yalnız arkadaşlar demir çelik bariyerler içimize saplandı. Karnımızdan geçiyor demir bariyerler. Otobanlarda olur ya. Evet hadi. Hops. Hadi anneş neredesin? Geliyor. Aferin. Bekle. Semih bekle orada. Yani pot potları bekle. Ben de buralarda biraz
<laughs>
idman yapayım diyecektim. Hiç yapmasam daha iyiymiş. Neyse. Aa checkpoint değildi burada mı?
Geldim.
Başladığımız yerden, öldüğümüz yerden başlıyoruz.
Checkpointli.
Güzel. Zip.
Checkpointsiz oyunlar daha zorlu.
Ya.
Onları da oynamışlığım var.
Bir gün ona da el atarım. Ona da el atarım.
Tamam olur.
Bir gün tak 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 oraya sarhoş gibi geçiyoruz.
Zor parkurlar.
Evet bir checkpoint daha aldık arkadaşlar. Ay lan.
<laughs> Orada delik çıkacak diye korktum.
Hayır orada ben sana yer verdim anneciğim, fark etti mi? Ben kenara çekildim, sen benim yanımdan geçtin. Devam ediyorum.
Hadi ben geldim.
Ve ana!
<laughs> Orada seni çok sıkıyor sonra.
Aynen kemiklerimi kırıyor. İçeri doğru da çekince
O kemiklerin de korkunç palyaçoya gidiyor.
zaten bütün her şeyimize talip bunlar. Eti senin kemiği benim derler ya. Eti de onların, kemiği de onların. Öldüğümüz zaman. Lay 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 geldim abicim diyormuşum Semih'in adıyla. Geldim oğliş. Devam. Hops. Zip. Zip. Zip.
Zıppıda zıppıda.
Bunlar da bizim otobanın viyadükleri gibi aynı.
Hadi bakalım kim aşağıya düşecek ya da düşünce boruya düşecek. Kim şanslı?
Ay ben aşağı düştüm bile. Allah'tan başımda dön.
Dön Feray, dön dön dön.
Anne.
Dön anneciğim.
Dön anneciğim dön.
Dön anneciğim. Hop bir daha. Hop bir daha.
Başım dönüyor ya. Ben bu bölümü sevmiyorum ya.
Hop. Hop bir daha.
Bu gene buraya gelmiş bu fabrikanın. O kadar böyle dönüyor ki gerçekten. Zıp. Zıp. Bir daha zıp.
Zıp bir daha.
Bir daha zıp.
Ben düşeceğim gibi.
Bir de şuradan zıp. Zıp. Heh. Vallahi ben temkinli gideceğim ama başım dönüyor gerçekten. Buradan dön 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 minarenin gibi çık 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 bitmiyor.
Hop ben geldim.
Semik bekle bizi tatlım. Checkpoint daha aldık güzel. Ne o saklambaç mı oynayacağız? 1, 2, 3, 4, 5 sağım solum saklanmayan ebe.
Hey saklamaç.
Tam saklambaç yeri olmuş ha orası. Niye öyle durduk orada? <laughs> Saklambaç oynuyoruz arkadaşlar.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Sen de bir göreceksin lay lay layı.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Git git git, zıpla ve güzel. Hani burada checkpoint yok mu? Burada checkpoint olacağını düşünmüştüm.
Yukarıda.
Yukarıda mı?
Orada da değil, kapıyı açınca.
Aç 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 aç. Oo evet, vallahi checkpoint aldık. Testereler bizi ikiye bölmeden. Dur, seni bekliyorum cancağızım. Merhaba kardeş.
Merhaba.
<laughs> Semih Salih kardeşliği. Biraz daha indi. Güzel. Ya sen çok yüksekte atladın biliyor musun?
Oy.
Seni bayağı parçalıyordu hızar. Böyle tırrrr. Git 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 kaç çık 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 çık.
Bana hız var. Bana hız var geçmiyor.
İyi, aha geldik.
Dın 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 dın.
Zurnanın.
Zırtına.
Aynen öyle.
Zurna. Zurna geldik.
Evet geldik arkadaş. Aha gördü, gene gördü hep beni ya. Korkunç palyaço.
Sanki beni görmedi.
Korkunç. Neydi o pizzacı gibi.
Korkunç palyaço.
Kaç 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 kaç. Evet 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 Semih sen. Ya ben niye orada durdum? Zıplayamadım ya. Önüme şey geldi şu. Kaç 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 kaç. Adamın adımları benim adımlarımın 5 katı. Tabii ki de yakalanırım. Çok gıcıksın. Başladı. Aa seni de yakalamış oğlum.
Ya ben de dönme dolaba binerken.
Öyle mi?
Tam geldi.
Ay gene gördü bizi. Kaç.
Geldi geldi.
Koptu geliyor vallahi. Kaç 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 kaç.
Anne bu palyaço hoş mu gelsin hoş gelmesin mi?
Hiç gelmesin. Ops bak bu sefer atladım oh be. Ne oldu ne oldu ne oldu? Kötüyüm ben, ne oldu kötü. <laughs> Aman o kadar yaklaşmayacakmışız demek ki, erken sevindik çocuklar arkadaşlar. Evet gene sen de ölmüşsün. Ha sırt sırta. Evet arkadaşlar biz bu oyunu burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Ben çıktım.
Semih çıktı bile. Harika bir videoydu. Başından sonuna kadar izlediyseniz bizi desteklemeyi, like atmayı, abone olmayı Sizleri çok seviyoruz.
Unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşüyoruz.